Yeni vloguma hoş geldiniz. Bu vlogu mutfakta açmak istedim. Neden? Bugün granola yapıyoruz. Sonunda yapıyoruz. Yaklaşık bir aydır bu granolayı yapmayı bekliyorum. Ama bir türlü bir zaman olamadı. Bir yoğunluk vardı. Evde olsun, dışarıda olsun yapamadım. Artık bugün yapabiliriz. Bugün o zaman başlayalım. Bu arada ben granola bir kere yaptım ama yani yaklaşık beş altı yıl olmuştur. Ve hala e, ve nasıl yapacağım açıkçası tam bilmiyorum. Artık akışa göre bakacağız. Şimdi ben malzemelerimi çıkarttım. Size de malzemeleri göstereyim. Evet, ana malzememiz tabii ki de yulaf ezmesi, tahin, pekmez ve Hindistan cevizi yağı var. Bağlayıcı özelliği yüzünden keten tohumu kullanacağım. Dondurulmuş, kurutulmuş bir çileğim var. Onu kullanacağım. Karışık kuru yemiş var çiğ ve bu şekilde de iç kabak çekirdeği aldım. Bakalım, başlayalım. Valla ölçü yapmayacağım. Ee, azıcık tahin. Çok azıcık pekmezim kalmıştı. Onun hepsini koyuyorum. Ve Hindistan cevizi yağı. Ay, bu katı halde mikrodalgam da yok. Ha. Şimdi iki dolu yemek kaşığı kadar asla netlemiyor ama Hindistan cevizi yağı koydum. Bunu şurada benmari usulü eriteceğim. Benmari usulü erittiğim Hindistan cevizi yağını tahin ve pekmezle karıştıracağım. Şimdi sıvıları... Ay, Hindistan cevizinin yağı o kadar güzel oldu ki. Bunları şimdi o zaman sıvıları karıştırıyoruz. Sıvılar hazır. Paketle bir önce bir başlayalım. Sonra olmadı sıvı bir kıvam olursa diğer paketi de açarız. Bir paket yulaf ezmesi ekliyorum. Bayağı oldu. Üzerine bu yaptığımız sıvıyı döküyorum. Bir yemek kaşığı, hatta iki yemek kaşığı keten tohumu koydum. Dondurulmuş çilek koyacağım. Granola ve çilekli çok seviyorum. Aa, bunlar böyleymiş. Ben daha böyle dilim dilim sanıyordum. Hmm, çok güzel. Şöyle ben bunları şimdi karıştırdım. İçine bu dondurulmuş çilekleri koyacağım. Şimdi bu çilekleri de içine böyle büyük büyük kesiyorum. Çileklerimi de ekledim. Şimdi içerisine kabak çekirdeğini ekleyeceğim. Bir de karışık kuru yemiş ekleyeceğim. İçine atıyorum çiğ kuru yemişleri. Çok azıcık şöyle tuz atıyorum, çok az.
Şöyle göstereyim. Yani güzel görünüyor gerçekten. Bol malzemeli, bol kabak çekirdekli oldu bu arada. Ama güzel. Şöyle göstereyim bir de yakından. Gerçekten bol malzemeli. Çilekler biraz az oldu. Ama olsun. Bakalım. Şimdi fırına attım. Yaklaşık yirmi beş dakika pişirin diyor. Saat şu an kaç? Saat on dört otuz yedi. Ben bir on dakikaya bir alarm kurayım. on dakika sonra bir karıştırma yapalım. Sonra tekrar bir on dakikada karıştırırız. O şekilde bir bakarız. Şimdi size evin son halini göstereceğim. Birazcık dağıldık ama ne olduğunu göstereceğim. Burası yaklaşık bir haftadır böyle. Bu nedir derseniz bizim, e, giyinme odamızdaki, e, çerçevelerimizden bir tanesi düştü ve böyle birazcık paramparça oldu. Onları bir, e, bugün bir bakacağız. İyi durumda olanları tekrardan duvara asacağız bu sefer. Biz duvara asmamıştık bu arada. Orada bir tane dolap var. Dolabın üzerine böyle yatırmıştık ama artık onun için bant aldık ve bunları hatta bugün o duvara monte edeceğiz birlikte. Onun dışında burada tabii yılbaşı zamanı bittiği için ağacımız toplandı. Ağacımız burada şöyle süsler var. Burada da aynı şekilde yılbaşı süslerimiz var içerisinde bu şekilde. Bunlar evin aşağısına depoya gidecek. Burada benim, e, ne zaman gittim? Perşembe günü biz bir A V M'ye gittik. Oradan birkaç tane bir şey aldım. Hatta size bunları göstereyim. Şöyle bir poşette çok bir şey almadım bu arada. İlk ürünüm şöyle bir çanta aldım. Ee, böyle şey desenleri var ya. Evet, bunlardan. Spor, böyle spor giyindiğimde takabileceğim siyah çantam yoktu. Ne büyük eksiklik. Ve bin altı yüz liradan sekiz yüz liraya düşmüş. Bence gayet iyi ve çok güzel duruyor bence. Şöyle. Ve içi de bayağı büyük. Yani inanılmaz büyük. Çok iyi. Bunu çok beğendim. Bunu aldım. Çok güzel, kullanışlı, güzel bir çanta. Kodunu söyleyeyim. kırk iki yirmi dokuz beş yüz kırk bu. Diğer ürün de şöyle bir sandalet aldım. Ben artık istediğim sandaleti artık bulmak istiyorum. Yeter. Şöyle benim bir tane kahverengi sandaletim var ama ne olmuş buna? Ha, tamam. Ee, kahverengi sandaletim var. Ben bu arada yazın sandalet terlik giymeyi çok seviyorum ama kahverengi sandaletim böyle dolamalı, ip bağlamalı ve hiç rahat değil. Yani, e, bazen bileğimden düşüyor. Akşamları mesela, e, çok fazla yürüdüğümde bacaklarım, bileklerim benim doğal olarak şişiyor. Benim şişiyor yani ve şiştiği için de, e, hoş güzel bir görüntü olmuyor bence ve rahat da değil. O yüzden daha böyle bilekten bağlamalı bir sandalet istiyordum. Bunu aldım şimdi. Şöyle bir model.
Ee, taban kalınlığı olsun, parmak arası olayına çok emin değilim. Çünkü giydiğimde bir beş dakika on dakika sonra hafif bir şey hissettim. Acı hissettim ve sonuç olarak ben bu terliği rahat rahat giymek istiyorum. Bilmiyorum, bakacağım. Ee, kahve ve siyah uyumu tarzı çok beğendim. Alarm çalıyor. Hemen granolaya bakalım. Dur dur. Haydi. Burada çilekler fail. Yanmış. Bir on dakikaya daha alarm kuruyorum. Evet, nerede kalmıştık? Ben size aldıklarımı gösteriyordum. Sonraki ürünüm bayağı uzun süredir istediğim bir ayakkabı vardı. Ve onu da numarası bulmuşken, numarası ve rengini bulmuşken aldım. Çünkü bu rengi, e, numarası bu renkte yok yani. Adidas'ın Space Jam modelinin bu kahvesini evet aldım. Normalde aslında diğer açık krem rengini de çok beğenmiştim. Çünkü krem rengi ayakkabıları çok seviyorum. Krem rengindeki ayakkabıları çok seviyorum. Ama, e, süet olduğu için kirlendiğinde çok kirlendiği ve temizlenemediğini söylediler. Gerçi bu arada bu da kahverengi ya. E, bu da süet olduğu için bir süre sonra rengi açılıyormuş. Yapacak bir şey yok yani. Çünkü çok beğendim. Çok güzel ve benim tarzıma da çok uyacağını düşünüyorum. Giydim ve inanılmaz rahatı. Çok sevdim. Bu şekilde birkaç parça ürünüm vardı. Şimdi ne yapalım? Granola pişsin, onu çok merak ediyorum. Ee, daha sonra bir kahvaltı yaparız. Kahvaltıdan sonra ara öğün olarak bence, e, yoğurt böyle bir granola denemesi birlikte yaparız. Bakarız nasıl olacak. Çok fazla tarif tam olarak vermemiş olabilirim. Çünkü ben de bilmiyorum. Ama bu güzel olursa bir dahakine söz tarifi vereceğim. Ama burası da yemek kanalı değil. Sadece yaşam kanalı. Ne yapıyorum? Siz de yapabilirsiniz. Şimdi zamanlayıcı bitti. Ee, yaklaşık yirmi dakika sürdü ve hemen fırından çıkartıyorum. Yani birazcık yanmış gibi görünüyor. Ee, kuru yemişler. Çilekler zaten yandı. Bir daha bu çilekleri eklersem eğer sonradan koyacağım. Ne zaman koyacağım? Mesela şu an fırından çıkarttım ya. Şu an koyup karıştırmaya deneyeceğim. Çünkü yandı. Bayağı <laughs> yandı yani. Hatta göstereyim mi? Bu aslında bir çilek. Kötü oldu. Ama belliydi ya. Biraz böyle köpük köpüktü yani. Dondurularak kurutulduğu için. Her neyse. Soğusun yoğurdun üzerinde. Deneyeceğiz, bakacağız bakalım tadına nasıl olmuş. Şimdi bu granolanın son hali bu şekilde. Bayağı bu kurudu, soğudu ve içindeki biz çilekleri ayırdık. Çünkü çilekler böyle bir şey oldu. Ve gerçekten yenecek gibi değil. Şimdi bunları da bir kavanoza koyalım.
Ben şimdi kavanozları koydum ve şöyle kocaman iki kavanoz granolamız oldu. Bayağı güzel görünüyor ya. Güzel. E, bu dün bahsettiğim tabloları asacağız. Onu göstereyim size. Şimdi buradaki tablomuzda bunda biraz sıkıntı var sanki, değil mi?
Niye öyle asılıyor bunlar?
Bir tane çerçevemiz kırıldığı için üç tane resmimizden bir tanesini iptal edeceğiz. Oldu. Evet. O hazır. Bir tanesi hazır. Şimdi elimizde Roma ve Budapeşte var ki Budapeşte benim iki bin yirmi altı hedefim olduğu için bunu Metehan doğum gününde almıştı ama bunun tarzı farklı olduğu için mecburen Roma'yı yapacağız tabii ki. Burada bu hazır. Bunu asacağız. Diğeri de bunu çıkartacağız. Budapeşte'yi. Şimdi duvara çivi çakmak istemediğimiz için şöyle bantlardan aldık. beş nokta dört kilogram taşıdığını söylüyor. Yalnız dört tane var değil mi onlardan? iki ikiye taşır mı?
Nasıl yapacağız biliyor musun? Dört tane var ya.
dört.
İki, iki.
Yani şöyle şöyle mi yapacağız?
Şuralarda. Ha, yanlarda.
Tamam.
Bak şimdi. İlk olarak benim taktiğim şudur.
Hı, Metehan'ın taktiği.
Biliyorum ya. Bak şimdi bunları birbirine geçirdik, tamam mı?
Hı.
Yapıştıracağız böyle.
Ay biz bir şeyler deniyoruz ama umarım olur.
Deneysellik.
Çünkü büyük geldi yani.
E büyük geldi de.
Gayet iyi bence. Bak tam geldi. Ayda o neden öyle oldu?
Tam çıkmadı çünkü.
Bu şeyi ortalayalım.
Tamam işte. Birini böyle.
Birini buraya asarsak biraz sol yukarı gibi.
Ha.
Oldu gibi. Bu arada bu benim ilk çiçeğim. Metehan ölmesin diye böyle bir şey almış. Ha. Biraz daha gel bence bu tarafa. Evet.
Aha mı? Bak işte al, al mis gibi gözüküyor.
Çok güzel oldu. Nasıl? Bence çok güzel oldu ya. Güzel oldu böyle tam. Normalde bu çerçevemiz üç taneydi. Bir de Budapeşte vardı. Hani çerçevemiz düşüyordu. Neden? Çünkü duvara monte değildi resimler. Biz birazcık yapmaya üşenmiştik. Vakit olmamıştı. Böyle buraya yaslamıştık. Böyle duruyordu. Ve bazen düşüyordu. Arkaya düşüyordu. Birkaç kere düştü ve sonra bir tanesi iptal oldu. Şu anda böyle iki tane oldu ve çok güzel oldu bence. Şu da son hali. Roma ve Tokyo. Bunlar bu arada Metehan'ın çeyizi. <laughs> Metehan'ın evinden geldi bu resimler, bu çerçeveler. Bunlar da bu arada. Bunlar da Metehan'ın çeyizi. Böyle güzel görünüyor.
Selam, ben geldim. Bugün yoğurt ve granola. Yaptığımız granola. Bunu tadacağız beraber. Bence biraz yandı bu arada. Derecesi bana birazcık fazla geldi. Bir dahakine daha düşük derecede pişireceğim. Acıktım çok. Yoğurdumuzu koyalım. İçerisinde e, tek kuark var ve birazcık da yoğurt var. Normal yoğurt koydum. İkisini karıştırdım. İçerisine granolamızı koyalım. üç kaşık granola var bu arada. Çok olmuş sanki ya. Bir dahakine daha az koyayım. Yaban mersinim vardı. Onu getirdim meyve olarak. Ve fıstık ezmesi. Ben bunu daha açmadım bile. Bu arada bu Fellas'ın parçacıklı olanı ilk defa deniyorum. Bakalım nasıl. Şöyle bir karıştırayım ben bunu. Yağ döktüm ya. Yağla şey ayrılmış. Niye bu kadar ayrılmış ya? Çok sert. Fıstık ezmesini güzelce karıştırdım. Şimdi bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi alıyorum. Bu sızdı ama. Yani her yer yağ oldu. Çok büyük bir hata. Bir daha bunu yapmayacağım. Bu arada yanında da yeşil çayım var. Yeşil çayım bitmiş. Şimdi öğlen bir birkaç işim var. Onları halletmek için çıkacağım. Yeşil çay da alacağım arkada Migros'tan. Fotoğrafını çekelim. Artık yiyebiliriz. Hava çok soğuk bu arada. Yani sabah evden çıkarken sıfır derecedeydi. Ve hala ısınamadım. Tadalım bakalım. Granolamız nasıl olmuş? Güzel. Beğendim. Ama bence birazcık yanmış. Bu şekilde olmuş. Bakın birazcık yanık gibi. Tadında da yanıklık var sanki. Bir dahakinde yüz yetmiş derece değil. Bence bir yüz kırk yüz elli derece falan yapmam lazım. Biraz daha araştıracağım. Ama onun dışında gayet güzel, lezzetli. O zaman bana afiyet olsun. Bu arada ben size ne diyeceğim. Ben bir süredir bu sağlıklı beslenmeyi hmm, ve sporu bayağı aksattım. Yok yani yapasım gelmiyordu. Bir geri dönüş yapmam lazım. Bakalım. Ara oluyor insan öyle ya. Düşüyor. Yapası gelmiyor. Bu arada gerçekten ben böyle sağlıklı beslenmeyince, işte yediklerime dikkat etmeyince, kötü beslenince insan ister istemez kilo alıyor. Almasa bile o yediklerinden dolayı insan mutlu olamıyor. Yani o yediklerini seni mutlu etmiyor. Çok kısa bir saniye gerçekten mutlu ediyor ve e, modun git daha da düşüyor. Tekrar kötü besleniyorsun, daha da düşürüyor. Tekrar kötü besleniyorsun, daha da düşürüyor. Ve korkunç bir ikilem yani.
O yüzden bu ikileme girdikten sonra çıkmak ben çok zor. Çevremdeki insanların bana dediklerine göre ben çok, e, şey yaparım. Tutarım. Yani şöyle diyetteyim, yemem. Bitti. Hani azıcık tadayım edeyim yok. Tamamen keserim. Ama işte böyle bir şey de olunca inanılmaz derecede tamamen bozuyorum yani. Gerçi o çirkin şeyleri yiyince de, sağlıksız şeyler yiyince de mutlu olmuyorum. Sağlıklı şeyler yiyince daha çok mutlu oluyorum artık. Bilmiyorum ya. Bu gerçekten kilo konusu çok zor. Gerçekten herkes nasıl görünmek istiyorsa öyle olmalı. Bir şey dayatılmamalı. Mesela ben zayıflıyorum. İnsanlar bana diyor ki yeter diyor. Hayır, ben biraz daha vermek istiyorum. Bunu istemiyorum. Ama çok rahat diyebiliyorlar. O zaman ben bir yiyeyim. Sizi sonra güncellerim. Şu an kombin köşesindesiniz. Orayı biliyorsunuz artık. Size kombinimi göstereyim. Kahverengi bir kazak giydim. İçime body giydim. Görünmese de uzun kollu. Siyah bir pantolon. Siyah bir pantolon, bol, rahat. <laughs> Metehan'ın en sevdiği hareketim. Ayakkabılarımı giydim, yeni aldım ve yeni aldığım çantamı taktım. Çok güzel değil mi? Hadi şimdi çıkalım.
Kapı kapanıyor. Asansör aşağı yönde gidecektir.
Atkımı almayı unuttum. Bu üzdü. Neyse. Ara öğün zamanı. Şöyle bir protein bar aldım. Protein oranı çok yüksek değil ama yediğim en iyi protein bar. Gerçekten o kadar lezzetli ki çok güzel. En güzeli ya. En güzeli gerçekten. Hmm. Hı. Hava o kadar soğuk ki gerçekten hiç spora şu an gidesim yok. Çok üşüyorum. Çok üşüyorum gerçekten. Neyse artık birazdan çıkmam lazım. Siz orada birazcık çekerim.
Hadi eve gidelim. Ay işim ne kadar kötüymüş. Selam. Yine ben. Dev bir alışveriş. Gerçekten de bu sefer biraz abartmış olabilirim. Başlayalım. Şimdi bu arada ben şimdi öğle yemeğine hemen eve geldim. Evimizden iş yerime çok yakın. Yürüyerek beş dakika. Kargom gelmişti ve bunu size hemen bu güzel gün ışığında çekmek istediğim için çekiyorum şu anda. Ee, o zaman başlayalım. Şimdi ilk olarak böyle bir sandalet aldım. Şöyle çok güzel bir acı kahverenginde bir sandalet aldım. Böyle daha iyi görünüyor sanki. Rengini çok beğendim bu arada. Kahverengi ve sandalet ve yazlık ayakkabı çok fazla aldım, fark ettim. Daha da başka almayacağım. Bitti yani, o defter kapandı. Şu şekilde küt kesimi falan ayakta güzel duruyor gerçekten. Bunu çok beğendim ve denedim. Bunun numarası güzel oldu. Bir sonraki ürün şöyle enteresan bir etek. Ee, şöyle beyaz düz bir etek. Bu arada bence çok tarz, çok güzel. Kumaşı biraz fazla kalın. Gerçekten perde kumaşı gibi ve yürüyünce biraz haşır huşur ses çıkartıyor. Ama e, çok beğendim bunu. Yani fotoğrafımı da koyarım şuraya, görebilirsiniz. Bence çok tarz, güzel bir ürün. Altına terlikle, sandaletler falan çok şık olacak. Şurası şöyle bağlanıyor. Güzel bir model oluyor bence. Bu tarz bir şey giymek istiyorum artık. Hep pantolon, jean, palazzo. Çok sıkıldım. Biraz farklı bir şeyler giymek istiyorum. Bu da onun için bir başlangıç olabilir bence. Ama dediğim gibi kumaşı bakın. Böyle sesler çıkartıyor. Bu arada açtım ve direkt sarı. Tam böyle yazlık alışveriş yaptım. Çok güzel. Sarı bir elbise. Çok tatlı. Gerçekten. Şuradaki şöyle dantel detayları falan bence çok tatlı, şirin duruyor. Bunun da nasıl olduğunu yana koyarım. Yani ince spagetti askıları ben çok seviyorum ve kendime gerçekten çok yakıştırıyorum. Hatta gelinliğimi de ben bu şekilde yaptırdım. Çok seviyorum. Bunu deneyeceğiz, bakacağız bakalım ama çok tatlı görünüyor. Bir seyahatimiz var yazın planlanan. Şöyle minik bir ipucu görebilirsiniz ekranda. Ee, orada giymeyi bunu çok istiyorum bu arada. Tam orası. Hmm, bir sonraki ürün şöyle basic bir örme body. Şöyle benim bir kahverengi body'm var. Buna çok benziyordu ve gerçekten yıllar önce Mango'dan almıştım ve o kadar çok giydim ki bu kahverengi aynı renkte ve tasarım çok benziyor. Yani bir yedi sekiz yılı vardır gerçekten ve çok fazla giydim. Hani bu kahverengi trend olmadan önce de o bende vardı ve her şey çok gittiği için inanılmaz çok giydim ve artık gerçekten eskidi. Kumaşı eskidi, küçüldü yıkana yıkana, öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey aldık, aldım. <clears throat> Şöyle örme modelli görünüyor.
Bu da böyle, ama beğendim, çok güzel. Böyle basic bir kazak. Kahverengi yerine bu olacak. Diğeri gerçekten artık yani şuramı falan geliyor. Crop oldu ve ben crop kendimde sevmediğim için giyemiyorum yani. Sonraki ha. Bu da böyle keten. Oo, keten. Evet. yüzde yüz ketenmiş bu arada. Üzerine öyle yazıyor. Bunu da dört yüz liraya aldım bu arada. Bu da sekiz yüz liraymış. Şöyle askılarında bağcık var ki bence bu çok tatlı duruyor. Yine spagetti askı ve yine burada böyle dantel işlemeleri var. Çok tatlı duruyor. Aa, önü ne kadar <laughs> biraz önce görmedim. Biliyorum tabii ki de alırken hani aldığım şeyi biliyorum. Sadece şöyle gösterirken görmemişim. Şurada önünde şöyle işlemeleri var. Bak görünüyor ama. Çok tatlı. Bu da jeanlerle olsun, palazzo pantolonlar, şortlar. Çok güzel olacak bence. Ve çok kısa değil gibi. Çünkü ben çok kısa sevmiyorum. Bana kendime yakıştıramıyorum. Sevmiyorum değil. Deneyeceğim bunu da, merak ediyorum. Gelelim pantolonlara. Ama kaç beden almışım? otuz sekiz almışım aslında. Büyük, güzel, bol, bol rahat severim. Beli de rahat, çok rahat olur. Şu ben zaten bu palazzo değil de bu keten pantolonlar olur ya. Rahat, oversize, tiril tiril, nebahat çehre pantolonu. Onları ben çok seviyorum. Çok da giyiyorum. Yani siyahı var, beyazı var, kahvesi var. Ve böyle kot renginde olanı gördüm ve çok hoşuma gitti. Ee, ve ben gerçekten çok giyiyorum. Ve bunun da fiyatı beş yüz elli lira veya beş yüz doksan lira gibi bir şeydi. Ee, bence çok iyi. Normalde bu arada ne kadarmış? bin yüz lira, belki zamdan önceki fiyatı, emin değilim. Etiketinde öyle yazıyor. Böyle kot kumaşında bir pantolon düz de geliyor diye düşünüyorum. Çünkü ben havuç çok sevmiyorum. Havuç kesim. Düz geliyor gibi. Bunu bir deneyeceğim, bakacağım. Bunun üzerine beyazlar, siyahlar, lar, bu kadarlar. <laughs> Bence güzel olur. Rahat olur. Çok giyerim ben bunu. Eğer güzel olursa çok fazla giyerim. Ben ya bunu demek istemiyorum ama ben bunu hatırlamıyorum ya. Neden demek istemiyorum? Ayıp olduğunu düşünüyorum çünkü. Aldığım şeyi hatırlamıyorum demek ayıp bence. Fiyatı merak ettim. Bu üç bin liraya satılıyormuş. Ben bin iki yüz liraya almışım. Dökümlü pantolon diye geçiyor. Bu da kahverengi ve hafif böyle satenimsi değil. Akan bir kumaşı var. Çok güzel. Bakın böyle tiril tiril. bin üç yüz liraya yandan böyle fermuarı var. Ay çok güzel görünüyor. Olursa çok sevinirim çünkü çok güzel tiril tiril. Fermuarlı olursa da güzel, böyle şık gösterir. Ama kemer takamam. Bakacağız. Bakalım, merak ettim bunu çok bu arada. Bu arada bunun üzerine beyaz falan çok güzel olur bence. Tiril tiril. Tiril tiril. Tiril tiril Gülcan. Tiril tiril kadın Gülcan.
Bir sonraki ürünümüzde şöyle bir keten bir pantolon aldım. Çünkü ben gerçekten yazın jean giymiyorum ve sadece keten pantolon giyiyorum. Ee, aa bu sarı. Bu o renk. Bu butter yellow rengi. <laughs> Çok güzelmiş. Bedeni büyük gibi geldi bana onun. Evet, biraz bir büyük beden büyük almışım gibi görünüyor. Ama belki kalıbı küçüktür. Bilmiyorum. Bir deneyeceğiz, bakacağız. Sadece mesela şeyi çok beğenmedim bu arada. Şu arkadaki şu cepleri çok beğenmedim. Çünkü bunlar böyle havaya kalkacak ve biraz popoyu büyük gösterir. Yani ama rengi şöyle göstereyim. <clears throat> Rengi, modeli falan çok güzel görünüyor. Ama bunun beli çok büyük bana. Değil. Tam olması. Kilo aldım biraz. Deneyeceğim. Rengi çok güzel. Bitti. Alışverişim bitti ve gerçekten yoruldum. Yazık deme bana ya. Şimdi ben bir kahvemi içeyim. Azıcık oturup dinleneyim. Ee, sonra tekrardan işe geçeceğim. Gün bitmedi. Benim için devam ediyor. Kombini de göstereyim bu arada size. Göstermedim çünkü sabahtan beri dışarıdayım. Sahadayım ve hava çok soğuk. Şu an iyi oldu, biraz daha iyi. Ee, birazcık oturup dinlenmek istiyorum. Isınmak istiyorum. Böyle kombinim de böyle. Bir tane krem rengi basic bir üst giydim. Böyle bir tane blazer'ım var. Jean'im var. Jean giydim. Altına botlarımı giydim. Çünkü dışarıda olacağım için ayaklarımın üşümesini istemedim. Size bu ceketi anlatayım mı? Bu ceket ben İstanbul'da yaşarken, öğrenciyken İstiklal'de, belki İstanbul'da olanlarınız vardır bilir, Mango var ve Mango'nun ikinci katında ya da üçüncü katında, son katında outlet kısmı var. Ve orada müthiş şeyler vardı zamanında. Ama bir süre sonra o şeyler azaldı, bitti. Çok keşfedildi, çok fazla keşfedildi. O yüzden çok bir şey kalmadı ya da çok çabuk tükenmeye başladı. Ben oraya gidince bu ceketi ve bu ceketin yine bu kalıbı benzerini, bunun krem ketenini gördüm. Kardeşime gitmiştim hatta. Ve ben bunu normalde etiket fiyatı dört yüz lira gibi bir şeydi. Biz bunu otuz liraya aldık. Bakın. otuz lira. Ve sonra ben aldım iki rengini. Bir lacivert bir kremini. Anneme aldık aynı şekilde <laughs> lacivert krem. Kardeşimin kremi vardı sanırım, öyle hatırlıyorum. Ona da bir lacivert aldık. Ev arkadaşım Dili'yi arıyorum. E, kanka diyorum, ceket var, otuz liraya ister misin? Dedi al. Ona da aldım. Hepimiz aynı ceketten var. Ama bu arada benim kıyafetlerim çoğu arkadaşlarımda ve kardeşimde var. Çünkü ben bir şeyleri alıp insanları beğendiğimi influence etmeyi çok seviyorum. Çok güzel, sen de al diye. Böyle aynı yani giyiyoruz yani. Mesela bazı kabanlarım var. Hani kaban büyük şey. Arkadaşlarım da var. Ben bugün bunu giymeyi düşünüyorum. Sen giyme tarzı. Yani giysek de olur, çok da problem değil ama hani şey yapıyoruz böyle. Seviyorum, paylaşmayı seviyorum. Hani arkadaşlarım, sevdiğim insanlar güzel giyinsin. Beraber güzel giyinelim. Bunlar benim hoşuma gidiyor. Neyse böyle ben kaçayım artık, birazcık dinleneyim ve çok yoruldum. Yani şey olarak yoruldum. Anlatırken yoruldum. Bu kadar. Okey, ben kaçtım. Selam. Ben şimdi bu videonun Kapanışını yapmadığımı fark ettim. Ee, aslında vakit olmadı. Çok yoğun bir haftaydı ve işim bu hafta, işim çok yoğundu. Gerçekten inanılmaz yoruldum ve e, eve geldim. Hep yattım veya dinlendim. Spora gittim. Başka yapacak hiç, yani hiçbir şey yapamadım yani. Başka hiçbir şekilde hiçbir şey yapamadım. Çok yorucuydu. Ben şimdi bu videoyu editliyorum bu arada ve kapanışı yapmadığımı fark ettim. Hmm, çünkü bu hafta iş yeri gerçekten çok yoğundu. Yani inanılmaz yoğundu ve eve geldim. Tabii pazartesi, çarşamba, cuma spora gittim. Ama onun dışında eve geldim, full yattım, dinlendim yani. Ama sporumu aksatmadım. Bu güzel. Ek olarak çok yoğun olduğu için hiçbir şey yapamadım, hiçbir şey çekemedim. Editlemeyi bile bugün günlerden bu arada yirmi dört Ocak Cumartesi saat yirmi iki kırk üç ben daha yeni oturabiliyorum. Gerçekten bütün gün sadece yatmak istedim. Tabii yatamadım. Evde işler vardı. Evleri topar, ev toparlama. Yani işte ev işleri klasik, çok da bir şey yoktu yani. O yüzden anca yine oturabiliyorum. Metehan şimdi PlayStation oynuyor. Ben de burada edit yapıyorum. Badem de burada yatıyor. Size göstereyim. Badem de burada böyle yatıyor. O yüzden böyle bir şey olmuş oldu. Her neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada bu video sanırım çok fazla, bu video daha fazla bir alışveriş videosu oldu. Bu arada aldıklarımı denedim ve birkaç tanesini iade edeceğim. Böyle bu şekilde. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir bu arada. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. <clears throat> Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.